Hallettim bunları. Zaten zamanla şunu gördüm. Kışlada çok avantajlı imkanlarım vardı benim gittiğim kışlanın. Biraz da onunla da alakalı tabii. Aşağıda kantinden çok ünlü bir kuru yemiş markasının mesela gidip şeylerini aldım. Kuru yemişlerini aldım. Özellikle leblebilerini çok aldım. Onun dışında ne vardı? Çiğ köfte vardı kantinde. Yemek çıkmadığı zaman gidip bunları yiyordum. Çünkü yani bunları yaparken de çok da zorlanmadım. Niye zorlanmadım? Bir şekilde iyi bir şeyler yaptığımı düşünüyordum. Ki bence iyi bir şeyler yapıyordum.
Efendim.
Hayvanlar için yapmamız gereken en azını yaptığım için bir takdir tabii ki beklemedim hiçbir zaman.
Ne yapayım? Şu an bir yere geçtim, oturuyorum. O ilk oturduğumuz yer değil de ikinci oturduğumuz yerde.
Zorlandığım zamanlarda oldu. İşte 3 gün ard arda sadece hayvansal ürünlerin çıktığı zamanlarda, artık böyle bayılacak gibi olduğum zamanlarda da biraz da şansım yaver gitti.
İkinci oturduğumuz yer. Nurşen'in geldiği yer.
İşte komutanlar bana konserve getiriyordu dışarıdan alıp.
Ha ha evet. Evet.
Acıyorlardı belki birazcık da, onu da bilmiyorum. O yüzden
Tamam tamam.
özetle şöyle söyleyebilirim.
Göremedim de ben seni. Kanka şu an video alıyorum ya.
Askerde vegan olmak imkansız değil.
Ha ha. Yani sonra konuşalım mı?
Çok kolay da değil ama eğer sizin bir motivasyonunuz varsa, ki bu motivasyonunuz da hayvanlara zarar vermemek üzerine ise bu motivasyonunuz, bir şekilde o veganlığa devam edebiliyorsunuz. Ben bunu 6 ay boyunca yapabildim. Diyebilirsiniz ki çok şanslı bir yerdeydin. Çünkü yazıda biraz bahsediyorum. Gittiğim kışla Van'ın merkezinde bir yerde. Karakolda falan da olabilirdim. Yani İran sınırında vesaire. Ama orada da oranın da avantajları varmış mesela. Sürekli orada da askerlere kumanya dağıtılıyor.
Dayı bunu
Konserve değiş tokuşu falan yapardım herhalde. Bir şekilde bunu hallederdim.
Konuşacağımıza akşam beyefendi yapay
lafa tutmasaydın.
Bilmiyorum şimdi Zoom bağlantısı Selin de
yatacağımıza yapay
Suç senin bir kere, tamam mı?
bağlanacak galiba. Merhaba Selin.
sonra vay beni tuttular bilmem ne.
Neyse ben de böyle tutarım. Ben de böyle tutarım.
Yani Selin bağlanana kadar veya sesi gelene kadar ben biraz daha devam edebilirim. Şimdi bir de şey oluyor, ben onu da hemen söyleyeyim. Burada ilk kez aslında vicdan hürriyeti kapsamında bir veganlık anlatımı yapıyorum. Benim için biraz zor oluyor. Ama aynı zamanda da şöyle bir şey var. İlk kez özne benim. Çünkü hayvanlar için bir şey yapmıyorum burada. Kendimi ve işte benim gibi beslenme sorunu yaşayan, devlet kurumlarında beslenme sorunu yaşayan insanların sorunlarını bir şekilde anlatıyorum. Şimdi bizim her hafta sonu vegan abolisyonist arkadaşlarla birlikte yaptığımız standlarda sorular geliyor bize. İşte neden insan haklarını savunmuyorsunuz diye bir soru geliyordu.
Reklam.
Yani şu anda ben aslında kendi hakkımı savunmak üzere buraya çıktım. İlk kez hayvanların hakkını değil belki ama kendi insan haklarımı savunuyorum. Bu hak Her birimize verilmeli. Devlet daireleri bunu artık kabul etmeli. Yani hastanede de olsun, kışlada olsun, okullarda olsun. Bununla ilgili büyük kampanyalar yapılıyor. Artık bunu görmezden gelmemeleri gerektiğini düşünüyorum. Ki zaten çok da şey de istemiyoruz. Yani bir bulgur pilavı, bir nohut zaten vegan, içine hayvansal bir şey koymadıkları sürece bunlar hem daha sağlıklı, hem daha ucuz, hem de hayvanlar için en iyisi.
Esacağım şimdi. <laughs>
Biz bunu talep ediyoruz. Çok basit bir şey talep ediyoruz. Sanki şey talep ediyormuşuz gibi bir algı oluşuyor. Avokado istiyormuşuz gibi kışlada veya işte ne bileyim işte vegan et istiyormuşuz gibi bir algı oluşuyor. Öyle bir talebimiz yok. Ha, belki ileride olur, o da neden olmasın. Ama şu anda istediğimiz bu. Bence hani bir mesaj da göndereceksek o devlet kurumlarındaki yetkililere bu mesajı da buradan vermiş olayım. Yani çok basit.
Sorun değil.
Bir mercimek çorbası, içinde bulyon olmayacak. Pirinç pilavı, bulgur pilavı, içinde tereyağı, bulyon olmayacak. Bir de nohut, kuru fasulye, normal, etsiz bir şekilde yapacaksınız. Yani bu kadar basit bir şey. Bir de yanında salat olursa ne ala. Aslında çok basit. Umarım bir gün bütün kışlalarda, hastanelerde, hapishanelerde, yani devletin kontrolü altında olan, devletin sorumluluğu altında olan kurumlarda vegan ürünlerin, bitkisel seçeneklerin de arttığını görürüz. Ben burada bırakayım, Selin'e söz vereyim artık. Selin bağlanabiliyor mu? Evet, Selin de geliyormuş şimdi.
Merhabalar. Mikrofonumu da açtım ama beni duyabiliyor musunuz?
Sesin geliyor Selin.
Aa, Melike gelmiş. Selam canım.
Sen de görmedim.
Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Merhaba tekrardan. Şimdi ikisini de açtım. Hem sesi hem kamerayı açtım.
Güzel.
Beni duyuyor ve görüyorsanız ve Emre'yi ben tam duyamadım. Net olarak duyamadım. Konuşması bittiyse.
Bitti bitti. Yani şu an şey yapabilirsin.
Çok pardon. Tamam. Tamam o zaman. Heh. Çok pardon. Uygulamadan çıkınca kamerayı kapatıyor galiba. Tamam.
Soldaki vegan asker şey yani <clears throat> Emre var ya o.
Doktor Selin ben. Çanakkale'de yaşıyorum. Ezine Devlet Hastanesi'nde
O psikolog.
Ezine Devlet Hastanesi'nde çalışıyorum.
Vegan tabii.
2 senedir. Psikiyatri uzmanıyım.
Bak.
Ezine Devlet Hastanesi'nde vegan yemekle ilgili benim bir vegan derneğinde başvurum olmuştu. Ondan dolayı irtibat kurduk. Ezine Devlet Hastanesi'nde 2 senedir çalışıyorum. İstanbul'dan gelmiştim oraya. İstanbul'a göre vegan yemek seçeneği bulma ihtimali Ezine'de düşüktü. Restoran sayısı kısıtlı. İşte hani evim yarım saat mesafedeydi vesaire. O yüzden Ezine Devlet Hastanesi'nde ben hani vegan yemek seçeneğine ulaşabilir miyim diye başhekimlikle bir görüşme yaptım. Sözel olarak başvurduğumda hani yönetmelikte varsa tabii ki hani ona biz uymak zorundayız şeklinde bir cevap aldım. Sonrasında onun geri dönüşü yönetmelikte böyle bir şey yok. Hani biz böyle bir şey yapmak zorunda değiliz. Hani vegan yemek yok şeklinde oldu. Sonra bir kez de yazılı olarak başvurmak istedim. Daha resmiyete dökülsün diye. Ve bir dilekçeyle hani vegan yemek başvurumu, talebimi ilettim.
Ay, Carmen gelmiş.
Ona gelen cevap, işte o cevabı zaten Vegan Derneği ile paylaşmıştım.
Carmen diye cevap.
Cevapta biraz dil kullanılan üslup biraz kabaydı. Konuşmaya devam edeyim mi? Heh, tamam. Onda şöyle bir şey yazıyordu. İşte insan her personelin özel isteklerine göre yemek verilemeyeceği, örneğin her gün balık yemek isteyen birisine her gün balık çıkmayacağı gibi vegan yemek isteyen birisine de vegan yemek çıkmayacaktır şeklinde ve en son şöyle bir şeyle taçlandırmışlardı cevabı. İşte hastalığınızı belgeleyen bir belgeyle başvurmanız halinde gereği yapılacaktır şeklinde böyle bir ifade vardı. Sonrasında da ben hani bu cevap üzerine bu cevabı zaten Vegan Derneği'ne yolladım. Vegan Derneği de hani ne yapabiliriz aşamasında hukuki süreçlerle ilgili araştırmalar yapıyordu o arada. Hani ne yapılabilir diye. Ben de o arada yine CİMER'e de yazmak istedim ve bu durumu anlatan bir şeyle, yazıyla CİMER'e başvurdum.
CİMER'le ilgili yazım sonrasında da İl Sağlık Müdürlüğü'ne bu durum bildirilmiş. İl Sağlık Müdürlüğü İlçe Devlet Hastanesi'ne aynı benim dilekçemi iletmiş ve bizim başhekimliğimiz de bana yolladığı cevabın aynısını kopyalayarak CİMER'e cevap olarak bildirmiş. CİMER'den de aynı cevap geldi bana. Bu şekilde oldu ve üstelik bir de şöyle bir yazıyla birlikte kendi başhekimliğimiz şöyle bir şey uyarıda bulundu bana. İşte basamaklar var. Talepleriniz ve şikayetlerinizle ilgili basamaklara uymanız gerekir. CİMER'e direkt başvuru yapmanız uygun değildir. Hani bunun tekrarlaması halinde işte uyarı cezası gibi bir şeyler yazıyordu ama aslında böyle bir hakkı da yok çünkü CİMER işte hani hastanenin başhekimliği, sonra İl Sağlık Müdürlüğü, daha sonra Sağlık Bakanlığı diye bir zincir var. Evet, böyle bir zincir var ama CİMER bu zincirlerin arasında bir yerde değil veya üstünde.
Kullanmak. Yani en son bir öneri olarak eğer askere gitmek zorunda olan bir tanıdığınız varsa, vegan bir tanıdığınız veya kendiniz bu durumdaysanız, böyle bir zorunluluk maalesef ki ülkemizde var hala. Eğer askere gitmek zorundaysanız kişisel ilişkilerinizi biraz iyi kullanmanızı öneririm. Özellikle de işte uzman çavuşlarla veya astsubaylarla birazcık muhabbetiniz olduğu zaman bazı şeyler çok çok kolay oluyor. Benim örneğimde de böyle durumlar oldu. Yani tabii ki bu çok tali, yani ikinci bir yöntem. Tabii ki vegan yemeğin bir hak olarak kabul edilmesini istiyoruz ama maalesef na-vegan bir dünyada, na-vegan bir ortamda ve aşırı militarist ve milliyetçi bir ortamda çok zor böyle vegan yemek talebinin hemen kabul edilmesini beklemek zor ve zor, imkansız değil yine her zamanki gibi, çünkü imkansız diye bir şey yok. Bu durumda şey yapabilirsiniz gerçekten veya o kişiler kişisel ilişkilerini birazcık geliştirip astsubaylarla veya işte rütbeli birkaç kişiyle veya yemekhanede çalışan kişilerle tanışarak kendinize diyorum, herkesin askere gideceğini falan düşünüyorum burada herhalde. Yani <laughs> evet, bir tane var arkadaşım mesela. <laughs> Yani bu çok işinizi kolaylaştırır. En kötü işte büyük marketlerden sipariş verip o komutanın adresini verebilirsiniz o şeye. Ben mesela soya sütü bile içtim yani kahvaltılarda. Bunları da çok anlatmadım hani o komutanların başı yanmasın diye yazıda. Burada söylüyorum şimdi. Aradan bir sene geçti herhalde, artık soruşturma açılmaz onlara da. Yani onlar soya sütünü kendi adreslerine alıyorlardı. Sonra bana getiriyorlardı. Bu tür şeyler şimdilik yapılabilir ama tabii ki bireysel olarak başvuru yapmak önemli olur.
Selam.
Ama zaten şu da var, sayımız arttıkça, bunları talep eden insanlar arttıkça bence o yöne doğru ilerleyeceğiz biz.
O askerden geldi, ben askere gittim, öyle olmuş. Zaten o zaman tanıştık.
Devlet daireleri de bir gün diyecek ki veya okullar diyecek ki evet biz artık vegan menü de çıkarmalıyız çünkü çok fazla talep var buna yönelik.
Tanıştık işte, ne yapıyorsun falan dedi. Askerden geldim dedi. Ben dedim askere gidiyorum.
Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Soru varsa yine alabiliriz. Daha zamanımız var galiba. Yoksa da teşekkür ederim ben. Kendinize iyi bakın.
Aslında belki bilenler biliyordur, yakından takip edenler.
Vegan diplomat. Ha değil.
Cezaevlerinde şu anda vegan ve vejetaryen mahkumlar 2012'den bu yana bu hakkı elde etmiş durumda. Bu çok önemli bir şey ama bunu nasıl elde ettiler? Sadece tek bir eylem biçimi veya tek bir mücadele yöntemiyle de elde edilmedi bu. Benim o zamanlar şahit olduğum, belki siz de hatırlarsınız, sokaklarda eylemler yapıldı. Pek çok aktivist grup cezaevinin önünde eylem yaptı. TVD gibi dernekler resmi dilekçeler yazdı, gönderdi. Milletvekilleri devreye girdi. Yani biz bireyler olarak bu değişimi sağlamak için ne yapabiliriz? Bu sadece aslında veganların da derdi olmamalı. En temel insan haklarından biri olan beslenmeye, sağlıklı, etik ve dengeli beslenmeye erişim hakkı herkesin olmalı. Özellikle de askerlik gibi, işte cezaevleri gibi başka hiçbir seçeneğin sunulmadığı ortamlarda bu bireylerin vicdan hürriyeti, yani etik sebeplerle hayvanları mal olarak görmedikleri için, tüketmeyi reddettikleri için hayvan yemeye zorlamak aslında bir anlamda işkencedir. İnsan haklarına da aykırı bir eylemdir. Dolayısıyla bunun için biz uzun süredir TVD olarak mücadele veriyoruz. Yasal değişimi de hedefliyoruz. Bir yandan bakanlıklarla görüşmeler yapıyoruz, imza kampanyaları açıyoruz ve hep beraber işte bu şekilde bir aktivizm yapmaya çalışıyoruz, dile getirmeye çalışıyoruz. O yüzden herkes birbirine destek olur, dayanışma gösterirse bu anlamda sesimizi daha fazla iletebiliriz. Bu özellikle böyle bir çağrı yapmak istedim. Ayrıca Selin'e de çok teşekkür ediyorum. Mesela eğer böyle sorunlar yaşıyorsanız lütfen insan hakları örgütleriyle veya vegan örgütlerle, TVD gibi derneklerle irtibata geçin. Biz de elimizden geleni yapalım. Yani bu bazen ne demek oluyor? Bazen bir sorun sadece basit bir dilekçeyle çözülebiliyor. Ama resmi kurumdan geldiğinde bazen maalesef ki olmaması gerekir ama tıpkı bugün birazdan başka bir oturumda anlatacağımız gibi üniversite öğrencilerinin taleplerini dikkate almazken ne zaman ki toplumsal baskıya dönüşüyor ya da işte bir resmi bir yerden yazı geliyor, o zaman dikkate alınıyor mesela bu talepler. O yüzden eğer çabaladınız, hiçbir şey olmadı, bize başvurabilirsiniz, biz de elimizden gelen desteği veririz.
Emre'ye ve Selin'e çok teşekkür ediyorum. Farklı farklı mücadele yöntemleri ve tavsiyeleri olmuş. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Ben son olarak şeyi eklemek istiyorum. Şimdi o yeniden şeye döneceğim. Siz neden insan haklarını savunmuyorsunuz diye soran na-vegan arkadaşlara bir şey söylemek istiyorum. Evet, tam da insan haklarını burada savunduk. İki veganın verdiği bir insan hakları mücadelesi de var burada. Sadece bir veganlık ve hayvan hakları mücadelesi yok. İnsan hakları mücadelesi de veriyoruz. Onları da kendi aramızda görmek istiyoruz. Teşekkür ederim.